Bazı kişiler hayır demekte zorlanır. Ancak evet dedikleri işler yığın olarak birikir veya kırmamak için gittikleri davetlerden keyif almazlar. Bunun için kibarca hayır demeyi öğrenmekte fayda var. Birisi sizi hafta sonu yemeğe davet etti diyelim ve hayır diyemiyorsunuz. İşte size alternatif cevaplar. bir. Hayır yerine sonra kelimesini kullanın. Programımı kontrol edeyim, sonra geri döneyim. Ya da güzel öneri, önce ajandamı kontrol edeyim, yarın sana bilgi vereyim. iki. Hayır cevabını önceden çalışın. Bazen bu davetler veya talepler anlık olur ve hemen bir cevap gerektirir. Bu durumlara hazırlanmak için önceden ayna karşısında cevabınızı prova etmenizde fayda var. Davetin için çok teşekkürler ama bugünlerde işime odaklanmaya çalışıyorum. Bu yüzden hayır demek zorunda kalacağım. Ya da üzgünüm ama daha önceden planlanmış işlerim var. Bu yüzden katılamam. Nazik davetin için teşekkürler. Size iyi eğlenceler. üç. Açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Direkt olarak hayır deyin, teşekkür edebilirsiniz. Maalesef bana uygun değil. Size katılamıyorum. Teşekkürler. dört. Delege edin veya alternatif önerin. Birisi bir projede onlarla işbirliği yapmanızı isterse ve siz yapmak istemiyorsanız onu ilgilenebilecek bir başka biriyle tanıştırın. Yeni arkadaşın seni bir mekana davet ediyor ama kalabalık olduğundan gitmek istemiyor olabilirsin. Ona alternatif mekan önerin. Belki bir kahve içmek veya bunun yerine başka bir aktivite yapmak isteyip istemediklerini sorun. Ofisinizdeki hevesli ama deneyimsiz genç bir çalışan size önemli bir projede yardımcı olmayı teklif ediyor. Ancak onların katılımının ilerlemeyi yavaşlatacağından endişe ediyorsunuz diyelim. Bunun yerine sizinle başka bir projede seve seve çalışabileceklerini söyleyebilirsiniz. Ya da birisi size çıkma teklif etti diyelim ama siz istemiyorsunuz. Bu durumda şu şekilde hayır cevabı verebilirsiniz. Şu anda bir sevgili aramıyorum. Arkadaş kalmamız daha iyi olur. Ya da bir ilişkiden yeni ayrıldığım için ilişki için iyi bir dönemde değilim. Ama iletişimde kalabiliriz. Kibarca bu şekilde iletişim öğrenirseniz değerli vaktinizi daha iyi kullanabilirsiniz.